Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, bizler iktidar olarak, hükümet olarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şerefli üyeleri olarak, milletvekilleri olarak vatandaşın sesine kulak vermek zorundayız. Vatandaşın sesini, isteklerini kulak arkası edemeyiz. Bir tek kulak arkası kalmış, onu da göz ardı edemeyiz yani. <laughs> Dinleriz demek istiyorum. Ciddiyete davet ediyorum sizi. Bakın ben ciddi oldum. <clears throat> Şimdi efendim enflasyon düşüremeyiz onu şimdi, onu unutun yani. Bir açlığa çare ben nasıl bulayım <laughs> arkadaşım ya? Açlık dünyanın sorunu yani. Onun ölüm oruçları kişilerin kendi kararları. Onlara yapacak bir şeyimiz yok yani. Kendi karar veriyor. Yani içerideki gazetecilerin, aydınların yani adalet tecelli ediyor. Biz de buradan bir vekil olarak acıyarak, üzülerek seyrediyoruz. Ya ne yapalım yani? O yapamayız, bir şey yapamayız onlara. Eğitimde adalet, eğitimde adalet yok mu ya? Valla bizim çocuklar çok güzel eğitiliyorlar yani, her koşulda <laughs> eğitim oluyorlar. Sizde adalet yoksa ben sizin vicdanınıza ne diyeyim yani? Benim çocuklara ben birini diğerinden ayırmam, bakın söyleyeyim yani. Bizde eğitimde adalet var bizim ailede. Sizin aileyi bilmem ben. Valla arkadaşlar şimdi bakın, bu isteklerinizi yapmamız yani sayın yani, tamam eğitimdi, adaletti, yargıydı, oydu, bu, bunları halledemeyiz yani. Hangi sese mi kulak vereceğiz o halde? Valla bu idam cezası talebi halktan çok güzel geliyor. Biz buna sessiz kalamayız bakın. İdam cezası halkın çok haklı bir isteğidir ve hemen yerine getirmek istiyoruz. Bu niye mi bir çırpıda oluyor? Neden bunu çok kolay? Maliyeti düşük arkadaşlar. Yani düşünün şimdi. Bir cellat, bir yağlı ip, bir sehpa. Hadi imam da size promosyon bedava olsun yani. Anlatabildim mi?